Bu.
Bence Kevser abla geldi, Ufuk'u düdüklüyor.
Ay hadi inşallah. Aynen öyle dendi. O kadar rahat kazanırdık ki kekoydu hepsi. Çok düz girdiler. Hiç de ekstra bir şey yapmadılar yani. Doğru mu?
Doğru.
Yazdı mı lan bunlar? Yazmışlar da ya. Bak ona da bakmadık.
Ben ekranda değilim abi. Yayın işlerim var biliyorsun malum. İçerik üretiyoruz.
Neyse rehavet diyelim. Şımarıklık diyelim. Kaşımızın gözümüzün sadakası olsun.
Rakipler kek olunca şey yaptık, saldık saldık. Oğlum o değil. Böyle bir videoları yönet dediğim zaman böyle bir bakıyorum.
Sesler sıçtı diyeyim bana. Eğer öyle bir şey yaşanırsa hemen işaret atayım şuradan. Bulalım.
Flash
Clash tabii ki. Kübrau. Liar'ı ben arkadaşlara T S'de biraz oynattım. Sonra burada da birkaç deneme yaptık. Çok kötü değiliz.
iyi de değiliz.
Güzel düşüncelerimiz, taktiklerimiz de mevcut. Çok da iyi değiliz tabii. Bir Oregon değil. Mük.
Protect the bombs. Pass those plates around.
Şöyle bir gezdim geldim. Bunlar sırtlarını yaslamışlar bandite.
Take armor guys.
Ten seconds left.
Onu oraya koyuyoruz ya, tabii o iyi bir şey değil. Siz görün diye koydum, alacağım geri.
Be advised, a bomb location has been compromised. Five seconds.
Wall fortified.
Op four has located a bomb.
Yoksa oradan direkt kapıdan vulnerable bir şey. Olabildiğince geriye ya almayacağım ya. Şöyle yaparsam daha tatlı. Nice job man.
Nice job, man.
Feedback'imizi de verelim. Aa, don giymedim.
Deploying alarm.
Biz bu Rook armorlarına don diyoruz. Götümüzü kolladığı için.
Hangi şeye yorum yapmış lan? Bir arkadaş bir yorum yapmış. Helal olsun dedim ya gerçekten. Akacak kan damarda durmadı part üç.
Ne yapmış?
Okuyayım mı yorumu?
Hı. Oku.
Demiş ki Rook ile arkalamaya çıkman riskli e, fakat karşı takım arkasını kontrol etmeden devam etmiş. Senin de işine gelmiş ancak her zaman tutmaz. Ayrıca Rook çok ses çıkarıyor. Bir hızı var. E, arkalamaya üç hızlı karakterlerle çıkmak daha mantıklı. Ben de bu oyunu çıktığından beri oynuyorum. Kullanıcı adım Darbeli Parmak. Ara sıra yayın yapmışlığım olmuştu fakat son iki yıldır eskisi gibi oynamıyorum. Aşırı derecede hileci var. Artık bir noktadan sonra lanet ediyor, ediyorsun. Başarılar dilerim. İyi oyunlar.
Helal olsun ona. Güzel konuşmuş.
Helal olsun.
Loading new magazine.
Bir saat önce bir yorum yapmış. Buna cevap vereceğim.
Ona bir de kalp at.
Atacağım ve cevap vereceğim. Ama yayını hatırlamıyorum. Dünkü yayın muhtemelen.
Yorumda yazıyordur kanka. Yoruma gittiğin zaman videoyu açar.
Yok yok. Ee, hangi yayın olduğunu hatırlıyorum da ben hatırlamıyorum. Yani ismi var. Ne oynadığımı bilmiyorum.
Ha. İnsan ne yaşadığını bilir belki kanı.
Rook'la arkalamışım. Muhtemelen takımda kimse yapmamış bu işi. Yapacağınız işi sikeyim diye.
Reloading.
Ver.
Kanka bende. Önümde.
One Op four remaining.
Şurada da.
Benim onu Murat zannetmeme kaç puan? Geçtim arkandan.
Op four eliminated.
Helal be.
Mission successful.
Aa, yakına gelmiş piç.
Hmm. Bak oradan göremedim. Dayın da sıkıp duruyor yalnız ha. O da bana boş değilmiş. Ay sikim Fenrir yok. Ne yapacak? Emmoğlu.
Yok.
Ben niye konuşuyorum sabahtan beri?
<laughs>
Bu niye nasıl nasıl bu kendi kendine sessize aldı, ben onu anlamadım.
Bir şeyler anlatıyorum kanka. Bir tuşa atamışsındır reis.
Ha. Diyor biraz önce dedim ki dibimde adam var. Ecik sessiz olur musunuz dedim, boşa gitti. Ben de diyorum bunlar beni dinlemiyor.
Ben de bir sürü <laughs> yorum okudum bir saat amına koyayım. <laughs>
Bunlar dedim beni dinlemiyor.
Secure the bombs.
Dibimden
Öyle şey mi
Aslında dinliyoruz.
kaçtı bir de var ya.
olur ya?
Hemen hepsleri koşuyorum ben.
Murat yaptık. O garaj gibi yerin ortasındaki tekli şeyi de yapacağım. Merak etme.
Ne?
Aynı o.
Oğlum bunun ne biçim şeyi varmış?
Be advised, Op four has found a bomb.
Buralar hiç değil. Ama uzun yoldan koyuyor.
Bizim dayı fena vuruyor ha.
Kim o?
Ten seconds.
Ayı.
Down to five seconds.
Aa.
Hatch'leri yaptın mı Görkem?
Evet.
Teşekkür ederim.
Neden kayıt alınmadı?
Four has located a bomb.
Aha kaydımız geldi. Kankam be.
Tam bir eşek.
Ah keşke arasaydın.
Tam bir eşek ya.
Yani biz aradığımızda açsaydın, aramana da gerek yoktu aslında.
Telefonum nerede hiç bilmiyorum kanka. Yani hangi odada ne oluyor, ne bitiyor, kimin elinde hiç fikrim yok. O yüzden.
Arkadaşlar.
<laughs> Efendim sessizlik.
Üst katta koşuyor Arda. Arda.
Üst katta mı?
Aa Diamond ben, ben takip ediyor.
Tamam, kaç bir yere. Sağıma git. Şuraya.
Burada burada burada.
Vamos.
Geliyor sana geliyor.
Geliyor.
Nerede oturdu?
Gene ben de.
Ha, Görkem çıkma buraya.
Korku geliyor.
Op four, last stop standing.
Atladılar aşağı. Dışarılarda Görkem. Uğraşma.
Ha. Lan.
Oğlum yapsana. Aa, defuser burada.
Murat da bana sıkıyor.
<laughs>
Ben burada, Murat, Murat burada.
Oy ne güzel vurdu ya. O kadar umurumda değil ki oyun.
fifteen seconds left. ten seconds to go.
Uğraşsın dursun köpek.
Five seconds to go.
Kendimi de patlatırım valla.
Basmayanın anasını avradın lan.
The time limit has been reached.
Ölelim be İlhami abi.
Adam nerede? Arda nerede?
Bil bakalım neden oradayım.
Dışarıdan gelir diye. Şey var diye.
Yo, defuser bendeydi.
Dibinde paket var diye. Tamam.
Evet, evet.
Ama içeriden geliyordu kanki.
Gelsin. Ne yapacak içeri, kakasını mı?
Eee. Tabii ki.
Oğlum ben orada Rook'la oynamamışım ki. Castle'la oynamışım.
Adam nasıl yüksekse.
Sen beni niye vuruyor? Ha?
Kanka öyle şey.
Mümin şakası.
Kanka şey silah bak cephaneliğe oynayalım.
Tamam.
Cephaneliğe dön.
Bizim daha çok var gibi ya.
Yok lan.
<laughs>
Ben telefonumu bulayım da bana ar- yazın. Bay bay.
Adam telefon nerede olduğunu bilmiyor ya.
Telefon da kesin kamera yerinde takılı kalmıştır. Şimdi arar iki saat.
<laughs>
Secure the bombs.
Bana heyeci gösterecek adamın.
Amına koyayım diyorsun.
Ee,
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
kahveden sonra niye böyle kahve içerken niye insanın ağzı yanar ya? Başka hiç var mı?
ten seconds to insertion.
Hayır sevgili arkadaşlar.
Ne bileyim ben.
Five seconds and counting.
Ana ne güzel şey oldu.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Buraya almayacaktık. Yanlış.
Sen seçtirdin dayı.
Burası orası mı?
Ha, değil mi?
Orası değil kanka. Cephaneliği seçmediniz ki.
Değil mi? Okey. Tamam. Ben cephaneliğe bastım.
Bek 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 bek.
E koru bari oradan sıkıyor sabahtan beri köpeğe.
Ya kanka çok zorluyorsun ya. on saat dövüştünüz adamla. Yani hiç gereği var mı?
Yo ben dövüşmedim lan.
Bak. Bu da tepki amaçlı ölüyor.
<laughs>
Sikeyim ki patlatayım kendimi.
Patlattı.
Yapma yapma. Yapma. Geldi adam geldi.
Adana'dan arıyorlar bak.
Harbi lan sıfır bir kal.
Ben buraya şimdi ayı gibi prefire yiyeceğim mesela.
Yemezsin yemezsin.
Bok yemem. Nereye atla?
Nasıl olsa Arda topluyor ama.
Oğlum bir de şunu alaydım.
One op four remaining.
İnatçı la inatçı.
Op four.
Hadi bakayım.
Adam.
Hadi bakayım.
Adam inatçı la.
Good job team.
Sen adam illa sen oraya şey yapacak ha.
Thank you so much. Very much.
You are so good, man. Teach me how you play, yeah?
Ne diyor la?
Ben bilmiyorum ki oynamayı.
Please teach me.
Whom do you talking about?
You are so good. Teach me how to play, yeah?
Thank you so much, man.
You teach me how to play.
Ne diyor lan teach me diyor.
Öğret diyor bana nasıl güzel oynanıyor diyor. Ne alayım oğlum bak gitti.
Look, uh, you teach me how to play, yeah?
Çakal zaten yok. Of course man, just add me as a friend.
Oh, I will do, I will do.
Love your accent. Where are you from?
Hadi bir Türk dedi ağzına sıçayım.
Not my real accent.
Relaxlı mıyım?
Where are you from, man?
I'm from Turkey.
Ah, nice, nice. Ah, nah, Turkey, nice place.
Yeah, what a nice place as a geographically, but as you know, the politic and the administration of Turkey is terrible.
Oh, well, uh, that's kind of the same with Scotland, honestly, because it's part of the U K, you know?
Yeah,
Fucking, the, the, the average, like, salary wage is going up, so people are going to be getting paid more, but the prices of things are going to absolutely skyrocket.
Oh, yeah.
Ten seconds to go.
Taxes also like this.
Yep.
Five seconds to go.
Taxes will go skyrocketing as well, I suppose.
You found a bomb. Make your way to its
Hadi Görkem ne dedi?
Okay, watch this shit, I'm about fucking full rush.
At least, at least you don't have uh, some kind of problems like the refugees.
Biliyorum dedim mi?
Yeah, we do. <laughs>
Really?
Yeah, they're everywhere.
You're gonna say that Turkish people are everywhere, huh?
Oh, I'm dead. Uh, nah, there's mainly like people from like, I don't know, Saudi Arabia and shit like that.
Oh god.
Yeah, there's like all sorts of people. Americans, people from Turkey, uh, Istanbul, fucking, I don't know, New Zealand, everywhere. Fuck, right there.
Burada Arda burada, sağında. Girdi odaya.
Çok kötü kaçırdım adamı.
Girdi, bir daha gidiyor.
Lak lak yapacağız diye.
Odadan çıktı kanka, içeri girdi.
Tamam, alsınlar onu, ben şu arkaya gideyim de açayım şuraları. Murad'ım açayım ben.
Bravo.
Biri en az en
The defuser is no longer in your possession.
Bu ne oğlum?
Down to one friendly. We have been eliminated.
O da bu arada headshot'tı.
O nasıl bir şey oldu la?
We just got relaxed and we fucked up immediately.
It's okay, full rush again, yeah?
Oğlum benim K D'm ne biçim düşecek biliyorsunuz değil mi?
Kim düşecek?
K D.
Uf.
Niye la?
Taba bas.
Ee?
Ne? Sıfır.
Yazık la.
Just we sit back and enjoy the show, yeah?
Sorry?
We sit back and enjoy the show, yeah?
Hope so, hope so.
I, I rush in, I kill two, I die, and then sit back and watch the show.
That was clearly good. I'm also... Dur, söyleyeceğim, devam edeceğim.
We need to locate a bomb.
I'm also streaming. I will share the link with you and you can see the rest of the matches if you cannot join in any time.
Uh, yeah, yeah, uh, so, so send me the link, I added you on Ubi.
Sure, thanks.
Drone has located a bomb.
Beğenmediniz mi lan İngilizcemi? Konuşuyoruz, derdimizi anlatıyoruz oğlum, yeter.
Güzel ama İngilizce.
Bir şey mi dedik oğlum senin İngilizce?
Yok size demiyorum lan.
Sana demiyor oğlum.
Chat'e
Ha.
Bizde hiç yok.
Murat da bana
I go, I go, we go, you go o kadar.
Ten seconds to go.
Ben şey hani
This is a pencil.
he benim o o o.
şeyimi bilecek kadar.
Insertion in five seconds.
I'm twelve years old.
Düşmanın yerini söyleyecek kadar.
Go watch this shit.
You've located a bomb.
O kadar, anladın mı?
Make your way to its location and
Camera second floor.
Murad'ım.
Caniko.
Almışsın kamerayı.
Niye Ace almadın?
Bunda da var.
Ha, olur.
Aha bak bu sıkıntı.
Finish the fucking match.
Göstereyim kafamı.
Kankam gösterme. Ben bir şeyi şu elektriği alayım.
Ha.
Burayı açalım.
Okay. O zaman yanaşalım.
Daha bitirin artık ya. Ne uzattınız?
Oo, T yukarıda. Elektrik yukarıda.
Görkem alsın.
Kankam şey yapayım mı? Üfleyeyim mi?
Bir dene bakayım. Alttan görebilirsek.
Yo yo şeyi karşı tarafa bakalım.
Aha ikimizi de yatırdı.
You have dropped the defuser.
Ya oha.
Oh my god.
Oh my god.
He fucked up so bad.
He fucked up. Aga üç sıfırdan döndürtmeyin şunu ya.
Yine mi kaybettiniz?
One friendly operator remaining.
Bayağı uyudu Tubara.
Nice job, dude.
Nice job dude.
Murat kendini şey yapsa
Bir maçta böyle olsun be.
olsun. Öyle diyor.
Going solar.
Oyun sola.
Üflük verir misin?
Hadi be. Adam tam bir eş ya. Bir daha yaralanmadı herhalde.
<laughs> Ne güzel öldünüz lan.
O da oradan
Bana geç geliyor.
Çok güzel aim tutuyor ha.
Her zaman olduğu gibi.
Vallahi üç sıfırın laneti.
Bilerek mi?
Adamlar diyorlar götü yiyorsa girsin.
Arda eşim bu silahına ACOG çok tatlı oldu. ACOG geldi buna. Ne diyorsun?
Kullanılır kanka.
Çok tatlı. Ben kullanıyorum.
Ama bak mesela bu adam maymun oynuyor.
Hı hı.
Bu sever böyle kısa skopu.
Sağında.
Evet olabilir.
Hadi be.
We have been
O Goyo var ya.
Very nice try, very nice try.
Very nice try, very nice try.
Now we're gonna start recovering.
Now we're gonna start recovering.
Murat.
Efendim?
Kızıyorum ama.
Kızma usta. Senin derecenden de yüksek ranklı adamlar geliyor. Başaramıyoruz. Ne yapayım ya?
Hadi lan. <laughs>
Nereye alacaklar? En aşağıya alacaklar.
Reis ne yapayım be? Vuruşmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun? Elimizi ayağımızı bıraktık son iki round.
Ah.
El kol kalmadı. Üfleye yeme oynatmaya çalışıyoruz mouse. Demin dediği gibi üç sıfır laneti geliyor.
We need to locate a bomb.
Birader o da neymiş? Yapıştı üzerimize be.
Hakikaten ha.
Bugün bir comeback yaptık ama. Ufuk hangi haritadaydı lan o? Sahilde miydi?
Sahilde olması lazım.
Ufuk.
Aşağı mı Murat?
Aşağısı.
Drone has located a bomb.
Yavaş yavaş sakin sakin arkadaşlar.
Zıt yönlere gidiyoruz ya, kafaları karışıyor kanka.
Ananı suya düştüm. Kaç oldun?
Ten seconds before insertion.
Ege. Ne oldu?
Oğlum bu niye takılıyor böyle ya?
Ben Zümrüt dörtteyim. Direniyorum.
Five seconds to insertion.
Acılarına dünya.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Let's go. Aşağıyı fofenkleyen mi?
Olur. Bak kamera bile vuramıyorum kanka. Drone atayım bari de destek olayım size.
Lan.
Arda şeyin kalkanın arkasında.
Evet kankam. Ben şurayı yırtacağım o yüzden.
Ben açayım istersen.
Down, Kapkan down. In there to your right, hard right, hard right Kapkan. Uh, hard right ace, hard right ace, hard right. Hard right.
Loading new mag.
Kapkan's low. Low H P. Watch for Kapkans. Kapkan dead, nice. Tubro's near. Ace, Tubro's near. Watch for Kapkans.
Ace'in sikinde mi acaba infolar?
Arada kanki arada. Karşı Murat.
Push in, push in, push in, push in.
Aralara geçin ha.
On your right.
Ah, ah.
Four last operator standing.
Nice job team.
Get sight, get sight. Everyone get sight. Ace in.
The defuser is no longer in your possession.
He's behind.
Arkamdan çıktı kanka.
He's in opposite site. On your left, Buck. Nice.
Op four mission successful.
Oh yeah.
Oldu mu?
Finally.
Oldu.
İşte bu kadar ya.
Yeah, except my U B and maybe we can play again, you know?
I will, I will, I will.
I played really shitty this game, I ain't gonna lie. I hate Lair.
Okay, we, no, uh, this is not the main problem. The main problem is our squad is almost full. So
Hmm.
two people is still waiting, But after today I will add you, absolutely yes.
Daha oynayalım.
Okay, okay, yeah, it's fine. I'm, I mean, I'm heading out, uh, fucking pubs and shit, whatnot, like, so, very soon anyway, so have, have, have fun on the game, man.
Oh, we are fine, That's fine. Exactly, you too, bye bye.
Bye bye.
Yeah.
Herhalde.
Hadi.